Kız sen bu köyden misin?
He kurban, bu köydenim.
Kimlerdensin hele deyiver.
Mıhtarın küçük kızıyım.
Ne kadar da büyümüşsün kız.
He ya, işte öyle.
Yavıklın var mı yavıklın?
Yok, yok.
Senin kaşın zülfikar mı?
Kaşlarım yay,
Ha kız cemalin ne güzel.
cemalim ay.
İnan seni seviyorum.
Doğru mu vay?
Başkasında gönlün var mı?
Vallahi yok yok, billahi yok yok, inan ki yok yok.
Başkasında gönlün var mı?
Vallahi yok yok, billahi yok yok, inan ki yok yok.
Sen hiç şehir yüzü gördün mü?
Yok gözüm.
Şehre gelin giden mi kız?
He gözüm.
Nereden yoktan başka bir şey bilmiyorum. Erkan yol açsaydı.